Ah, çok sevgi de zararmış. Zor olan ise ayrılıkmış. Seve seve yok olmakmış. Ben ağlarken, sen ağlarken, onlar ağlamazken. Sözleştiğimiz yer vardı. Ayrılığın onuncu günü tekrar buluşacağımız. Ben gitmedim, sen gelmedin, onlar bilmedi. Yine su aktı. Yatağını buldu. Döndü dolaştı. Adı ayrılık oldu. Sen gibi, ben gibi, onlar anlayamadı. Sahi kim onlar? Benden ne üstünlüğü var? Senden ne fazlalığı var? Et ve kemikten değiller mi? Sen gibi, ben gibi. Onlar algılayamadı. Ruh desek görmüyoruz ki. Kiminki daha güzel? Benimki mi, seninki mi? Onların kimi? Onlarda var mı ki? Kim kime, neye göre? Ben sevdim, sen sevdin, onlar sevmedi. Ah, söz, sözde zaman gelir. Sözünden döner zorluğun ilk kıvrımında. Önemsemez hiç ardında kalanı. Yetişmek zorundasındır. Bekle sanma beni, seni, onları. Zamanın eritemediği nedir bilir misin? Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun? Onlar düşünebiliyor mu?
Soru bile sorunun içinde. Girdi hava kapıldı boğuldu. Söz zamanda, zaman sözde. Ben sende, sen bende kaldı. Onlar hep onlardı. Her devirde, her yürekte, her kişide, her aşkta. Onlar, onlardı. Onlar kalacaktı. Sen ve ben, evet. Evet. Sen ve ben. Onlara özenemedik. Of! Biz, biz olamadık. Diye yazmış efendim Yunus Hüseyni. Çok güzeldi değil mi?
Çok da güzel yazmış. Evet.
<laughs>